Bozkır'ın ortasında gönlü kırılan o kadar çok aşık, mahzun kalmış o kadar çok aşk var ki. Benim gönül dağıma yazılmış olan aşk da oydu. Dilek'ti adı. Öğretmenin kızıydı. Daha aşkın ne demek olduğunu bile bilmeden sevdim ben onu. Kalbimin attığını ilk onun yanında öğrendim ben. İlk onun yanında mutlu olmayı, gülmeyi, dolu dizgin özgürce koşabilmeyi, İlk onun yanında üzülmeyi, göğüs kafesini yırtarcasına heyecanlanmayı. Bir de gitmeleri vardır bizim buraların. Çok meşhurdur bu zamansız gitmeleri. Önce bir fısıltı yayılır dilden dile. Annesinin tayini çıkmış derler. Babası iş bulmuş derler. Almanya'dan amcası gil çağırmış derler. Sonra bir bakmışsın evlerinin önüne koca bir kamyonet yanaşmış. Bütün gülücüklerini, hatıralarını, hayallerini yüklenmiş gidiyor. Geride bir çift ıslak bakış kalmış mı kalmamış mı aldırmadan.
Sen bu kızı hiç araştırmadın mı? Yani neredeymiş, ne yapıyormuş? Soruşturmadın mı hiç?
Yani ilk aşk unutulmaz elbet ama şimdi görsen sevecek misin bakalım? O zaman gördüğünü şimdi görecek misin?
Neyse geç oldu. Yarın iş var tarlada, hadi kaçtım ben.
Amcaoğlu.
Heh.
Vallahi ben senin yerinde olsam gider bulurdum izini. Ya ne bileyim en azından...
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mühendis Bey, sizsiniz değil mi?
Evet biziz.
Buyurun. Çok bekletmedik inşallah sizi.
Yok yok. Biz de yeni geldik zaten. Yalnız bavullarımız var. Yardım edebilir misiniz bize?
Tabii tabii tabii.
Mühendis hanım, gidiyoruz.
Geliyorum.
Yalnız bunlar kalıcı gelmiş amcaoğlu. Baksana inanmışlar işe. Valizlerle falan gelmişler.
Oğlum yırttık lan, yırttık, yırttık.
Bizim buraların çiçeğidir. Beğendiyseniz koparalım size.
Yo, gerek yok. Öyle daha güzeller. Başkalarında onları görmeye hakkı var sonuçta.
Amcaoğlu, hadi nereye daldın? Amcaoğlu, hadi nereye daldın ya?
Taner, neredesin oğlum?
Hayırdır dede? Bir şey mi oldu?
Arkadaşın gelmiş. Sağ olsun belediyede sormuş, onlar da alıp getirmişler. Seni sordu. Ben de çağırayım dedim.
Taner? Sen miydin? <laughs> Ben seni nasıl tanıyamadım ki? <laughs>
Çok çok pardon, çok. Şaşkınlıktan oldu, kusura bakma. Ya asıl ben seni nasıl tanıyamadım?
Sen ne kadar çok değişmişsin. En son seni gördüğümde...
Tren yolunun kenarındaydık. Dedem patates yapmıştı bize.
Evet. Hatta hatırlıyor musun Abdullah amca ne demişti bize?
Patatesle insan arasında bir bağ var. O da topraktan, biz de.
<laughs> Unutmamışsın hiçbirini.
Unutur muyum hiç? Ne dağda çiçek topladığımız o günü, ne o çiçeklere kıyamayışını. Sizi buradan alıp götüren kamyonetin plakasını bile unutmadım. Mavi brandalı kırmızı dorse. Ben seni her gün rüyamda gördüm. Her gün rüyamda benimle beraber büyüdün. Her uyandığımda kalbimin şurası sızladı. Ya seni düşünmeden geçirdiğim tek bir günüm bile olmadı biliyor musun? Nasıldır, ne yapıyordur, iyi midir diye.
Taner,
Unutulmuyor tabii. <laughs> Yani küçük bir yer burası. Unutulmuyor o yüzden.
özlemişim buraları. Neyse, seni gördüğüme çok sevindim. Arkadaşları bekletmeyeyim. Abdullah amca, çay için teşekkürler.
Ne demek kızım? Her zaman beklerim.
Sağ ol. Buyurun gidelim o zaman.
Dilek. Sen artık gitmedin değil mi? Buradasın yani artık. Ha?
Aa yok. Geçici görevle geldik. Sadece 5 hafta buradayım. Sonra dönüyorum İstanbul'a. Bu neydi?
Gönül Dağı'ndan kaya daha koptu. Demiştim ya, Bozkır'ın en büyük adetidir bu zamansız gelmeler ve gitmeler. Çünkü gelmek gitmenin kardeşidir buralarda. Her kavuşma bir ayrılığın habercisi.